Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Biraz Mortis kasacağız. Benim adım Tezgahçı Hyra otuz bir. Gerçek adım Fatih Eren ama ismimin böyle olmasını istedim. Bir el savaş topu oynayalım. Ondan sonra da içtiririz. Bugün geç yatıyorum çünkü yarın okullar tatil. Hava durumundan dolayı tatil oldu. Biraz koştum evde. Ne diyorsanız çok sevindim. Bundan dolayı. Rakip güçlü çıktı. Biz de güçlüyüz ama. Oha. Olmadı. Aslında ben böyle değilim arkadaşlar. Konuşurken ben oynayamıyorum. Konuşurken bir de susup oynasam çok güzel oynarım. Bakın ne yaptım bilmiyorum konuşurken. İşte o yüzden sıkıntı oluyor ya. Arda Güler attı. Bu arada Hyra'dan daha iyi olduğumu ispatlayacağım. Hyra'ya meydan okuyorum. İnşallah görür bu videoyu. Gel kanki gel. Vallahi bunlar. Orçun. Güzel. Bir bir oldu, inşallah bu maçı alırız. Hadi be. Perim de dolmak üzere, çok güzel. Hadi oldu ama öyle. Konuşurken oynayamıyorum arkadaşlar, genelde böyle değil. Evet arkadaşlar. Genellik gördüğünüz gibi. Ya ben çok kupalı şeyler kasamıyorum arkadaşlar. O kadar üstün bir yeteneğim yok benim. Öf, Surge mi oynasak? Şu Surge oynayalım. Arkadaşlar bu arada video yayınladıktan sonra ekran kalitesi çok kötü oluyor. Yani ben zengin birisi olmadığım için öyle lüks yerlerde çekemiyorum. Yani öyle kameralar. Yani o yüzden olmuyor. Sıkıntı yani. Sizden bir tane like istiyorum. yüz elli bin falan istemiyorum. YouTuber'lar gibi. Ahmet ofa bas Ahmet. Ama öldüremedim mi? Git bakalım sen. Hadi bakalım.
Gel lan gel. Attık. Benim hiçbir vasfım yok da maçta. Bir de olsun. Gözükelim sadece. Ahmet ofa bas. Gel. Bana gel. Aferin sana. Golü izleyin. Bu kadar basit. Orada ismim nasıl? Brawl Stars'taki güzel değil mi? Gerçek ve hem hesabımdaki ismim hem de Brawl Stars'taki ismim çok güzel değil mi? Yine oynayalım. Hadi tekrar oynayamazsın. Bu arada en sevdiğiniz karakterini yorumlara yazabilirsiniz. Benim en sevdiğim karakter yok. Bu kadar basit. Mandy'yi seviyorum ama Mandy diğer hesabımda. Piper'ı da seviyorum. Uf, güzel ulti kullandık. Bir de dalga geçti. Ben bunları şimdi yazacağım. Dur. Dur bekle, sakin ol. Sen sakin olacaksın. Gel. Kutsal kolumuza sıçtı. Oo, atamadı. Güzel, çok güzel oldu. İyi kaçtık. Hemen golü yedik arkadaşlar. Yine yedik arkadaşlar. Allah kahretmesin. İkinizi ikisi de. Oo, Piper mı oynasak? Piper. Bu arada Bibi'yi ben sevmiyorum. Sevenler var mı acaba? Bibi'yi çok sevenler de var. Sevmeyenler de var. Sevenleri hiç anlamıyorum valla. E ben seviyorum demiştim başta da nişan özelliği yok bende. Nişan alamıyorum. Alıyorum ama Piper'da çok zor. Bir de aksesuar falan olmayınca Edgar'ları hiç şey yapamıyorsun. Ulti de artık işe yaramıyor Piper'da. Ay geldi. Altın üç Piper. Ahmet ofa basma. Arkadaşlar güzel bir yenilgi aldık.
Of. Of. Arkadaşlar ya çok kötü oynadım. Genelde böyle değilim arkadaşlar. Siz bir de beni motive olunca görün. O zaman durdurulmaz oluyorum. Gale'ı da seviyorum. Güzel karakter. Bir el bununla mı oynasak? Oynayalım ya. Bakayım. Şu kostümünü almak istiyorum. Şu kostümü çok güzel. beş bin tane biriktireceğim. Şu anda bin iki yüz tane var. Bir tane daha oynayalım. Biraz susup oynasam olmaz mı ya? Susup oynayacağım. Şimdi görün, susup oynayacağım. İzleyin. Ve susup. Yıldız gücüyle yavaşlatıyorum burada. Aksesuar da güzel. İki aksesuar da güzeldi. Ben kasırgayı aldım. Güzeldi. Yine kötü oynadım ama neyse. <sighs> Hayra izleyeceğinize tezgahçı hayra, hayrayı izledi. Konuşamadım, durun. Hayrayı izleyeceğinize tezgahçı hayrayı izleyin. otuz bir durumdayım. otuz bir niye küfür bu arada? Hiç bilmiyorum. Herkese soruyorum, onlar da bilmiyor. Değişik, mistik. Öldüm. Ölmedim. Yeter lan, yeter. Of ya. Of. Yeter. Kötü oynadım ya. Bu videoyu bitirelim bence. Ya da bitirmeyelim. Son bir el. Pro olduğum karakter. Sence ne? Daryl. Daryl benim şov makinem. Şimdi bununla bir izleyin. Beni bununla yenecek hiç kimse yok. Gelsinler. Altın üçüm diğer hesabımda.
Meydan okuyan gelsin onu bir ezeyim. Rakip kötü. Sıkıntı yok. Aksesuar yanlış aksesuar zannetmişim. Kullandım mal gibi. Uf, güzeldi o. Gio Babo otuz bir. Herkes niye otuz bir koymuş? Aa, yine yanlış aksesuar zannettim. Allah kahretsin. Of, abinizi gördünüz mü? İsmim nasıl bu arada? Çok güzel. Çok. Ben isim seçerken güzel isim seçerim. Hadi arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize kötü bakın. Hadi bay bay.